Merhabalar, Ne Biçim Psikolog'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu hafta Carl Gustav Jung'dan bahsedeceğiz. Ee, psikoterapinin mistiği, Freud'un eski arkadaşı Carl Gustav Jung. Onunla ilgili bazı filmler oldu, belki izlemişsinizdir. Ee, enteresan bir psikoterapist kendisi. Biraz mistik bir anlayışa sahip, biraz ezoterik çalışmaları var. Ben de üniversitedeyken bayağı ilgilenmiştim kendisiyle, hayatıyla. Ee, ama en çok dikkatimi çeken taraflardan bir tanesi onun gölge çalışmaları. Yani e, kendi gölgemizle yüzleşmemiz üzerine yaptığı çalışmalar e, aslında en çok e, dikkatimi çeken kısım olmuştu. E, peki nedir bu gölge çalışması, e, bu shadow work dedikleri olay? E, aslında biraz kendi karanlık tarafımız ya da kendi görmek istemediğimiz tarafımızla yüzleşmekle alakalı e, bir çalışması var Carl Gustav Jung'un. E, sosyal medyada gördüğüm kadarıyla sanırım işte yaşam koçlarının ya da e, birçok danışan danışmanların çalışmalar yaptığı bir alan. Biraz ezoterik alanda çalışan ya da işte e, yoga ve doğu mistisizmiyle ilgilenen insanların da hoşuna, hoşuna giden bir tarafı var. Ne olduğunu, gölge çalışmalarının ne olduğunu algılayabilmek için öncelikle e, Jung'un bilinç ve bilinç dışı mantığından biraz bahsedelim. E, bilinç tabii ki bilincinde olduğumuz her şeyi kapsıyor. E, şu an işte neyin bilincinde olduğumda aslında nereye dikkat ettiğimle alakalı. Ama benim bildiğim şeyler bilincim içerisinde. E, beden bilincim belli bir seviyede var ama her zaman dikkatim arttıkça o bilincim artıyor. Neyin bilincin, bilincinde olduğumu, e, dikkatimi o yöne ya da o konuma, kendimle ilgili o alana vererek geliştirebiliyorum. Bilinç dışında olan parça ise benim farkında olmadığım tutkular, farkında olmadığım duygular, içten içe beni yiyen, kemiren ama benim farkında olmadığım aslında her şey bilinç dışında kalabiliyor. Bu bilinç dışındaki olgular bazen rüyalarla kendini gösterebiliyor Jung'a göre. Bugün konuşacağımız şeyler bayağı bilinç dışındaki şeyleri bilince getirme üzerine aslında. E, Freud'un bilinç anlayışından biraz e, farklı bilinç ve bilinç dışı anlayışından e, Jung'unki. Ama Freud'a çok fazla girmeyeceğim. E, nedense çok e, da haz etmiyorum yani Freud'la ilgili konuşmaktan. Kendisine saygı duysam da yani psikolojiyi bu seviyeye getiren, popüler hale getiren ve geliştiren insanlardan bir tanesi tabii ki de e, bir sakıncası yok ama hani benim kişisel tercihim Freud'la ilgili çok fazla konuşmamak. Ama Jung'la ilgili konuşmaktan keyif aldığım için o alanda devam ediyoruz.
Bu alanda e, bir maske e, anlayışı var e, Jung'un. Bu maske anlayışı aslında persona diye bir konu. E, bu persona bizim kendimizi ifade ettiğimiz, kendimizi algıladığımız bir kişilik mantalitesi aslında. E, yani biz bir persona yaratıyoruz. İşte bu kişi Salih'tir. E, bu kişinin böyle özellikleri vardır. Toplum içerisinde böyle konuşur. Böyle insanların yanında böyle konuşur. Bu şekilde işlerini yapar. Sabah kalkınca bunu yapar. Yani bir benlik anlayışı aslında ortaya çıkartıyoruz kendimize. Fakat e, sorun zaten e, bu benlikle e, biraz fazla e, içli dışlı olmamız. Yani bu benliğin sabit olduğuna dair e, bir bakış açısı ortaya çıkıyor. Bu da bir maske yaratıyor. Yani kendimizden bir maske yaratıp o maskeyi takmaya başlıyoruz. Bu noktada ama bazı şeyler eksik kalıyor. Bir maskeyi taktığımız için maskenin arkasında olan şeyleri saklamaya çalışıyoruz aslında. Yani bu gölge çalışması dediğimiz olay da tam olarak maskenin arkasında saklamaya çalıştığımız şeyleri ön plana getirmek. Çünkü e, Jung diyor ki eğer gerçek anlamda kendiniz olmak istiyorsanız bu gölgenizle bütünleşmeniz gerekiyor diyor. Yani gölgeni kabul etmediğin sürece, gölgen sen olmadığın sürece kendi gerçek gücüne ulaşamazsın diyor. Jung'un çalışmalarını ben bazen biraz böyle e, bir kahramanlık hikayesi gibi e, görüyorum aslında. Kişinin e, bir yola çıkması, bir şeyleri tanıması, kendinle yüzleşmesi, kendi sevmediği yönleriyle yüzleşmesi, arketiplerle yüzleşmesi, kendi arketipleriyle yüzleşmesi e, ve sonuç olarak da e, bir bütün olarak insan olabilmesi halinde böyle bir, bir hikaye gibi e, görüyorum Jung'un e, psikanaliz tanımlamasını aslında. E, bu da bayağı keyif veriyor. Hani hem e, Jung'un çalışmalarını okumak hem de Jung'un e, çalışmalarını kullanmak açısından e, insanları hani bir hikayenin baş kahramanı olarak, ki herkes öyle zaten, herkes kendi hikayesinin baş kahramanı. Ve herkesin bu bilinçle baktığımız zaman bir anda herkesi böyle olağanüstü mitolojik kah- kahramanlar olarak görüp e, ve bu yönden onların e, gelişimine bir katkıda sağlamak adına bir adım atmış oluyorsunuz gibi hissediyorum Jung, Jung'un bakış açısından çalıştığım zaman. E, bugün de işte birazcık daha yoğunlaşacağımız kısım bu gölge çalışması olacak. Öncelikle nedir bu gölge? E, aslında gölge dediğimiz şey bizim e, dediğim, demin söylediğim gibi maskenin altında arkasında saklamaya çalıştığımız e, yönlerimiz. Tabii bu yönleri de biz e, aslında kendimizde görmüyoruz. Kendimizde görmediğimiz için başkalarında görüyoruz. Genel olarak e, bizim gölgemiz e, bizim hoşlanmadığımız diğer insanların özellikleri olarak aslında ön plana çıkıyor.
Yani bir insana bakıyoruz, diyoruz ki bu da böyle yapıyor, işte ne kadar kötü, ne kadar rahatsız edici bir davranış. Ama aslında bizim de onu yapabilme potansiyelimiz var. E, bu biraz da aslında e, mistik bir doğu e, felsefesi etkisini gösteriyor Jung'da. E, Jung'un şöyle bir e, özelliği var. Çok araştırmacı. Yani sadece oturduğu yerden araştırmalar değil. E, Jung Af- Afrika'ya gidiyor, birçok yere gidiyor. Yani hani bayağı gezgin bir çalışma yapıyor ve e, başka hiçbir toplumla, başka hiçbir toplulukla, e, modern toplumlarla hiçbir bağlantısı olmayan kabilelerle gidiyor, görüşüyor. Onlar, onların e, psikolojik özelliklerini inceliyor. Bunların üzerine çalışmalar yapıyor. E, işte mistik felsefeleri okuyor. E, I Ching denilen işte e, Taoist bir kitap var, çok eski bir kitap. E, onu okuyor. Yani mistik öğretileri, işte Çin öğretilerini, Hindu öğretilerini, Hindistan'dan gelen öğretileri takip ediyor. Bir taraftan da Orta Çağ'ın e, Hristiyan felsefesinin e, ve gizli tutulan bilgilerinin de e, nelerden bahsettiğine hakim. Bu da enteresan bir şey. Hani bir taraftan tarotu kullanıyor, bir taraftan işte mandalalarla çalışıyor, kendi bilinçaltına meditasyonlarla iniyor. İşte ormana gidip aylar geçirerek kendi evini yaratırken onun içinde yarattığı meditasyonlarla bilinçle ilgili ya da bilinçaltıyla ilgili bulgularını yazıyor. Çok e, dolu ve çok enteresan bir insan. O yüzden de zaten günümüz çağında şu anda işte bir aydınlanma, hani hem ruhani bir aydınlanma olarak da görülebiliyor şu anda yaşadıklarımız. Ve teknolojinin de gelişmesiyle bir iletişim aydınlanması yaşıyoruz. Biz herkesin bilgileri birbirine geçiyor. Sürekli olarak bir konuşma, bir iletişim halindeyiz. E, o yüzden de hani uzun bir süredir e, gelen bilimin getirdiği aslında e, belli bilgilerin baskılanması sürecini e, şu an açıyoruz ve bu nedenle de galiba Jung gibi psikologların, Erich Fromm gibi psikologların yaptığı çalışmalar daha çok ön plana çıkıyor. Çünkü insanlar e, artık uzun senelerdir e, hissettikleri psikolojik ve ruhani boşluk hissiyatının e, belki de artık üstesinden gelip kendilerine e, bir ruhani çalışma, bir, e, bir dayanak bulmaya başlıyorlar ve bu dayanağı da aslında inanarak değil de daha çok hissederek, meditasyonlarla, işte kendi bedenleri ve zihinleriyle daha derin bağlantılar kurarak ya da belki de sanatla bu yönde bir adım atıyorlar. Tabii hala böyle hepimiz kendi içimizde bir çelişki yaşıyoruz gibi düşünüyorum bir taraftan. Hepimiz bir taraftan bir inanç noktasında bir sorgulama, aynı zamanda bir bilimsel arayış ama aynı zamanda da bilimden kopma hissiyatı ve materyalizmden biraz sıyrılma isteği e, duyuyoruz gibisinden e, yaşadığım bir e, bir hissiyat var aslında bütün hem kendi çevremde hem de yani sadece Türkiye değil Avrupa'da da yaşadığım yerlerde hissettiğim gençlerin, e, millennial'ların, Z kuşağının hissettiği böyle bir değişim aşamasındayız aslında. E, inanmak değil, hissetmek istiyoruz. Sadece bilgisel olarak, istatistiksel olarak görmek değil, kendimiz de deneyimlemek istiyoruz bir taraftan. E, bu dönemde de e, Jung gibi psikologların e, yaptığı çalışmalar ön plana çıkıp bize biraz daha derin deneyimler üzerinden e, farklı bir insanlık e, ve psikoterapi deneyimi, hissiyatı yaşatabiliyorlar. Umuyorum anlatabilmişimdir e, anlatmak istediğimi. Şimdi gölge çalışmasına geri dönecek olursak, gölge çalışması dedik, başkalarında gördüğümüz e, ve saklamaya çalıştığımız ya da işte sevmediğimiz aslında insan özellikleri bu gölgeleri oluşturuyor. Bir taraftan da şöyle görebiliriz, yani etrafımızda diğer insanları düzenli olarak yargılayan, çok fazla yargılayan insanlarda bazen böyle bir hani gölge bastırma e, durumunu görebiliriz. Eğer biz çok fazla e, yargılıyorsak çevremizdeki insanları farklı çeşitli özelliklerinden ötürü biz aslında o yönümüzü bastırıyoruz ve o bastırdığımız yönünden kaçtığımız için bu yargılama davranışı ortaya çıkıyor gibi görebiliriz bu gölge çalışması bakış açısından. Peki bundan nasıl kurt, yani bundan kurtulmaya çalışmıyoruz. Biz gölgemizi atmak değil aslında amacımız. Tam tersi gölgemiz olmak. Yani bu biraz çirkin duyulabilir ama gerçekten insana güç verecek olan o kaçmaya çalıştığı, çirkin gördüğü şeyleri alıp evet kabullenip kendi içine e, yeniden yüklemek, yeniden onun e, onu sevebilmek, o yönleriyle kendini kabul edebilmek durumu aslında. E, bunu yapabilmek için de en güzeli kendi üzerimize çalışmamız gerektiği üzerinden e, bir bakış açısı var Jung'un. E, yani daha fazla bizim kötü olarak gördüğümüz durumlarımızı, özelliklerimizi görmezden gelmek yerine kabul etmek bir taraftan. Çünkü biz görmezden gelsek de o gölgeler orada, o sevmediğimiz özelliklerimiz orada. Ve biz görmezden geldikçe onlara daha çok güç veriyoruz aslında ve biz farkında olmadan bizi daha çok ele geçiriyorlar. Bu hassas bir konu. Örnek verirken de biraz e, hassas davranmak istiyorum ama yani yine de e, örnek verirsek daha iyi açıklayabiliriz gibi düşünebilir, düşünebilirim. İnsanların çok fazla tepki vermesinden, öfkeli olmasından şikayet eden birisi bazen hani çok sakin, her şey yolunda e, gibi davranmaya çalışırken her şeyi böyle düzene sokmak, her şeyi sakinleştirmek e, yönünde hareket et, eden bir insan bir taraftan kendi öfkesini bastırıyor olabilir. Ve bir durum ortaya çıktığı zaman, e, istemediği bir durum ortaya ve kontrol edemediği bir durum ortaya çıktığı zaman diğer insanlardan çok daha yüksek bir e, öfke nöbetine girebilir. E, işte bu bastırdığımız şeyleri görebilmemiz için aslında başka insanlardaki neyi yargılıyoruz bunu görebilmek önemli. Ve düzenli olarak kendi yaptığımız davranışları daha sonradan analiz etmek gerekiyor olabilir. Yani hani Gün içinde bazen e, insanlarla iletişim kurarken bazen patlıyoruz, bazen çok sakin davranıyoruz, bazen kendimizi iyi hissediyoruz, bazen kötü hissediyoruz. İşte bu duygular ve kendi davranışlarımız, kendimizi ne kadar ifade ettiğimiz ve bunların alt metninde nelerin yattığını anlamamız önemli bu gölge çalışmasını yaparken. Bir taraftan da şunu hatırlamak gerekiyor. Yani gölgemiz bize zarar vermek ya da bizi cezalandırmak için burada değil aslında. Bize bir şeyler öğretmek için burada. Öğrenmemiz gerekeni öğrenene kadar da gölge güçlenecek. Yani eğer biz zamanında öğrenmiyorsak o gölge güçlenip iyice bastırdığı zaman bize o dersi verebilir gibi bir bakış açısı da var aslında bu konu içerisinde. Ve biz ne zaman gölgemizi kabul edersek, gölgemiz ne zaman biz olursak o zaman işte güneş en tepemizde. Yani e, anlatmaya çalıştığım şey tamamen kendiyle bütünleşik bir insan olarak yaşama ihtimalimiz, kendi olmuş bir insan olarak yaşama ihtimalimiz orada başlıyor aslında. E, kendimizi geliştirme süreci ama kendimizi geliştirme sürecinde işte ben çalışayım, şunları yapayım, bunları yapayım değil aslında. Tamamen kendini dürüst bir şekilde izleme sürecinle, süreciyle biz bu e, gölge çalışmasını yapabiliyoruz. Ve Jung'un düşüncesine göre hayatın anlamı ve bizim yaşamımızın anlamı e, düşüncelerden ya da kitaplardan ya da öğrendiklerimizden geçmiyor. Asıl olarak pratikte geçiyor. Yani öğrendiğimiz şeyleri pratiğe geçirmek, öğrendiğimiz şeyleri kendi hayatımızda uygulamamız e, gerektiği üzerinden. Yani e, bir taraftan işte bunları öğreniyoruz, bunları pratikte e, nasıl uygulamaya geçirdiğimiz, kendi gölgemizle nasıl yüzleştiğimiz e, bu konuda önemli. Gölgemizi anlamamızın bir diğer e, yolu ise korkularımızı anlamamız. E, o zaman işte hani Jung'un bakış açısına göre korkularımız neredeyse e, bizim de görevimiz orada. Yani korktuğumuz şeyler, e, bu arada işte hani ayıdan korkmak ya da fobilerden bahsetmiyorum. Korku olarak işte işle ilgili yapacağımız bir adım, görüşmek istediğimiz e, ama kendimizi geri tuttuğumuz bir yer ya da işte yaptığınız işte kendinizi göstereceğiniz o adımı atmanın korkusu, başarma korkusu, bazen işte yüzleşme korkusu olabilir. Korkumuz neredeyse bizim de aslında gölgemizi, gölgemizden gücü alıp gitmemiz gereken yer orası aslında. E, bizi güçsüzleştiren o korkularla yüzleşebilmemiz için de kendi e, gölgemizle barışık olmamız ve kendi gölgemizi kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü o gölgenin verdiği güç bizi o korkuyla yüzleşmeye ve gerçek cesaretle buluşmaya itiyor bir taraftan. E, gerçek cesaret dediğimiz olay da korkunun olmaması değil, korkunun ne olduğunu kabul edip korkuyla yüzleşmek için hazırlıklı olma noktasına gelmek aslında gerçek cesaret e, bu anlamda. Ve bir taraftan da e, Bütün bunların içinde biraz da kötü olan şeyleri de kabullenmek ve e, karanlık olan şey, yani karanlık olarak gördüğümüz şeyleri de bazen kabullenmek gerektiği. Çünkü Jung'a göre en iyi hayat bile e, birazcık karanlık olmadan olmuyor. Çünkü her şeyin bir dengesi var aslında birazcık. Bu işte Doğu mistisizminin getirdiği bakış açısıyla anlatıyor aslında Jung. Jung bir e, dünya, çok büyük bir dünya ve bunu burada ben anladığım kadarıyla sadece e, gölge çalışmaları üzerine çal- e, anlatmak için bunları sunuyorum. E, daha sonraki bölümde arketipler üzerine konuşmak istiyorum. Ama hani Jung'u anlamak gerçekten çok uzun zaman alacak, hatta böyle seneler e, süren çalışmalar alabilecek bir şey. Ben sadece kendi hayatımızda belki bir faydası olur diye düşündüğüm, kendi anlamakta zorlandığım şeyleri daha basit bir şekilde anlatmaya çalıştığım şekilde veriyorum aslında sizlere bu bilgileri. Yani umuyorum bir faydası oluyordur tabii ki. Evet, bu hafta gölge çalışmalarından, kendi karanlıklarımızdan bahsettik. Umuyorum bu hafta, önümüzdeki hafta, yani bunu dinledikten sonra ya da ne zaman dinlerseniz, etrafınızdaki insanları yargıladığınız zaman aslında kendi e, maskenizin altında sakladığınız şeyleri görmek için e, bir bilinç çalışması haline gelir. İşte bilmiyorum, umuyorum bir faydası olur. Yani önce her zaman bir bakıp neler oluyor hayatımda, benim duygularımın, benim davranışlarımın alt metni nedir e, diye bir sorgulamak gerekiyor. Daha iyi, daha keyif aldığımız, işte ne bileyim daha çok kendi olduğumuz bir hayatın içinde var olabilmemiz için belki de. Neyse, çok uzatmayalım. E, bu haftanın sonuna geldik. Önümüzdeki bölümde arketipler üzerine e, konuşacağım. E, enteresan bir konu o da. Çok mitolojik, keyifli, hikayesel bir konu. Bu haftalık bitti bu kadar. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.